Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir yayın 5 güzel soru serimizin hangi yayınındayız? 3D yayınlarından 5 güzel soru çözeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün 3D'den size seçtiğim güzel soruları paylaşacağım. Hazırsanız arkadaşlar ne yapıyoruz? Sorumuza geçiyoruz. Şöyle ekran gelsin. İlk sorumuz ekranda gözüküyor. Evet, bir katlama sorusu. Katlama sorusu sorularında genellikle ne yapıyorduk arkadaşlar? Şekli eski haline çeviriyorduk ve üst üste gelen kenarları ve açıları eşitliyorduk. Şimdi sorumuzu okuyalım. ABC dik üçgeninde BKL üçgeni KL, MNC üçgeni MN üzerinden katlanıyor ve ikinci şekildeki B ve C noktaları P noktası üzerinde çakışıyormuş. Peki şekli eski haline çevirdim. Bak şu A'yı doğrusal devam ettirdim. Yatayda da çizdik. Aynı şeyi yan tarafta da yapıyorum. A'yı doğrusal devam ettirdim ve N ile de birleştirdim. Yandaki şeklin aynısını oluşturmuş olduk. Peki üst üste gelen kenarlarımız hangileri arkadaşlar? Şöyle KC ile KP üst üste geliyor. Aynı şekilde şu bu sefer MP ile tabii ki C noktası şurada olacak. Şu tabii ki KC değil B olsun. Aynı şekilde KB ile KP eşit. MP ile de MC eşit. Bunu da aslında tek çizgi desek daha güzel olur. Şu tek çizgi olsun. Şu da tek çizgi olacak. Peki alt tarafta da kenarlar üst üste geleceği için aslında diklik ve kenarortay mı oluştu? Tabii ki önce kenarortayı yazıyoruz. Kenarortay oluştuğu için ikizkenarlık ve kenarortay olduğundan dolayı daki özelliğiyle ben buraya 90'ı yazarım arkadaş. Aynı şeyi sağ tarafta da geçerli. Peki burada da NC ile PN'nin eşitliğini görüyorsunuz. Tabii ki açıortaylarımız da söz konusu. Ama ben bu soruya şöyle başlamak istiyorum. Gelip şu B açısına alfa desem, C açısına beta desem, alfa ile beta'nın toplamı 90 derece olacak değil mi? Peki B açısına alfa, C açısına beta yazdıktan sonra, peki bunlar katlandıktan sonra beta bu sol tarafa gitti. Yani P açısına. Aynı şekilde alfa da sağ tarafa gitti. P açısına alfa artı beta var burada ve arada bir açımız var. Peki ben bunun tamamının 180 derece olduğunu biliyor muyum arkadaşlar? Yani ben gelip alfa beta 90 derece olduğu için şu araya 90 derece yazabilirim. Peki hocam bu 90'ı yazdık yazmasına ama K ile M'yi birleştirirsem, bak şurada 5 vardı. Şurada 10 vardı. K ile M'yi birleştirirsen aslında şöyle bir şekil oluşmadı mı? Bakın. Şöyle çizelim. Ve şuraya ben A diyorum. Şuraya K, buraya P, buraya M diyorum. Bak burada 90 derece var. 90 derece var. 5. Doğru mu? Şurada 10. Tabii ki şurada 2, 2 katlandıktan sonra nereye gidecek? KP'ye gidecek. 2'yi yazdım. Aynı şekilde şuradaki X katlandıktan sonra MC'den MP'ye gitmiş oldu. Bu sayede ortak hipotenüse sahip iki tane dik üçgenin var. Yukarıdaki Pisagor'u aşağıdaki Pisagor'a ne yapabiliriz? Eşitleyebiliriz. Tamam, şunu biraz hafif Hocam soldan şöyle aldım. Tamam. Ekrana sığsın. Peki o zaman yapalım. 5'in karesi 25 artı 10'un karesi 100 eşittir. Sonuçta KM'nin karesine eşit olacak ya. Aynı KM'nin karesi 2'nin karesi 4 artı x kare olarak yazılsa. Burada 125 var. 4'ü karşıya negatif olarak yollasam 125 eksi 4 121. Peki x kare 121 ise her iki tarafın kare kökünü aldığınızda hangi sayının karesi 121'dir arkadaşlar? 11'in. X buradan ne gelecek? 11 gelecek. Bize de zaten x sorulmuştu. Cevabımız C seçeneğidir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Çok güzel bir katlama sorusu bu şekilde olmuş oldu. Geçiyorum ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda ne görüyorsunuz? Şekildeki ABC eşkenar üçgeni üçgen biçimindeki kartonda mavi boyalı BD ve pembe boyalı FGC dik üçgenler kesilip ikinci şekildeki gibi eşit kenarları çakışacak biçimde yapıştırılıyor. Öncelikle sana bir eşkenar üçgen veriyorsa B açısı 60 derece, C açısı 60 derece ve A açısı da 60 derece diyeceğim. Peki 90, 60, hop 30 derece yazdım. 90, 60 buraya da 30 derecemi yazmış oldum. Peki şuna dikkat edin. 30'un karşısında iki çizgi var ya, bak mavi de iki çizginin karşısında 30'u yazdım. Peki pembenin iki çizgisinin karşısında 60 derece olduğu için geldim şuraya da 60 derece yazdım. Peki 60, 30, 90 olduğu için tepe aslında 90 derece mi? Evet. Şimdi geriye kalan açılarımızı yazabiliriz. 90, 30, 60, 90, 60, 30. Doğru mu? Peki şimdi buraya dikkat. Bizim uzunluk verildiği için 90'ın karşısında 8 olduğu için 30'un karşısında ne olur arkadaşlar? 4. 60'ın karşısında ne olacak? 4 kök 3. Yani demek ki şurada 90'ın karşısı 4 kök 3 olacak. Burada da 90'ın karşısı 4 olacak. Peki ben bütün kenarları bak şu şekilde bulabilir miyim? 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı yarısı 2 kök 3. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2. Değil mi? Peki biz bunu zaten 2 kök 3 bulmuştuk. Şuraya da 60'ın karşısı 30'un karşısındakinin kök 3 katı olacaktı. 6'yı yazdım. Zaten 6 ile 2'nin toplamı bakın 8'i sağlamış oldu. Sağlamasını yapmış olduk. Peki ben şuraya EG'ye şöyle bir x yazsam. Eşkenar üçgenin bir kenarında x artı 2 kök 3 artı 2 mi mevcut? Evet. Peki AD'ye öyle bir şey yazmalıyım ki eşkenar üçgenin bir kenarındaki yazdığım şeyler gelecek. Peki x'i olmadığı için x'i yazdım. Peki 4 kök 3 burada var. Fakat 2 kök 3 lazım bize. O yüzden bir eksi 2 kök 3'ü yazdım. Bir de denklemde 2'miz var bir kenarda. 2 olmadığı için bir de artı 2 diyorum. Şu an biz neyi bulduk? AD'yi bulmuş olduk. Bir de ben aynı cinsten AF'yi yazacağım. AF'yi yazmam için de yine x olmadığı için x yazdım. Bir de 2 kök 3'ümüz yok. 2 kök 3 yazdım. Fakat burada 4 olduğu için ama bana ne lazım? 2 lazım. O zaman bir eksi 2 yazarsam 4 eksi 2'den de 2 gelmiş olacak. Şimdi AF'yi bulmuş oldum. Benden istenen ise AF eksi AD. X artı 2 kök 3 eksi 2 AF.
Eksi diyorum. AD'yi yazıyorum. Parantez içerisinde x eksi 2 kök 3 artı 2. Bu parantezi unutursak GG. Yani sıkıntılar. Peki burada eksi içeri dağıtırsam eksi x artı 2 kök 3 eksi 2. Peki ön tarafta ne var? X artı 2 kök 3 eksi 2 var. Peki arkadaşlar eşitliğe baktığımızda eksi x ile artı x birbirini götürdü. Doğru mu? Peki 2 kök 3 ile 2 kök 3 topladınız 4 kök 3. Eksi 2 eksi 2 eksi 4. Demek ki bizden istenen cevap 4 kök 3 eksi 4 olduğu için cevabımız D seçeneğiymiş. Anlaşıldı mı? Bu da kesip birleştirme sorusuydu. Güzel, beğendiğim bir soruydu. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi bir sonraki sorumuz gelsin bakalım. Şöyle sarı sarı. Bu sefer de yine kesip yapıştırma sorusu. Şekildeki ABC üçgeni biçimindeki kağıttan BKC üçgeni kesilip ikinci şekildeki gibi BC ve AC kenarları çakışacak şekilde yerleştiriliyor. Şöyle bakıyorum, şu alt taraf kesilmiş, şuraya yapıştırılıyor arkadaşlar. Üst tarafa yapıştırılıyor. Peki biz o zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bakın şu kenarla, bakın mavi kenarla bu kenar eşit verilmiş değil mi? Bakın şurada yazıyor. AC ile BC eşit demiş. Tamam, bunu yazmış oldum. Peki şuradaki kırmızı kenarı, bakın BK'yı ben nereye götürdüm? Şuraya götürdüm değil mi? A üssü K'ye. Bunu kaldırıp buraya götürdü. Peki bu şekli eski haline getirdiğimde mavi hala burada dursun. Aslında şekil 2 üzerinden çözebiliriz. Bakın şu mavileri çizdim. Kırmızıları da çizdim. Bir de ekstra bana ne vermiş? AK üssüyle KK üssü birbirine eşit demiş. AK üssü nerede? Kırmızı. KK üssü de kırmızı olmak zorunda. Bakın şöyle birleştirelim. Birleştirdim. Bu sayede gelip şuradaki ikizkenarlığı da görebildik değil mi? Şimdi buraya dikkat. Burada 80 derece var. Bu ikisinin toplamı da bakın boyuyorum. Bu ikisinin toplamı da ne olmak zorunda? 80 derece olmak zorunda ikizkenardan. Peki geliyorum şimdi. Bu sefer bu ikisinin toplamına 20 derece mi diyeceğim? Çünkü 80 80 160 bu kırmızıya ne gelecek? 20 gelecek. Peki ben gelip şuraya A yazsam. Yanındaki açıya 20 eksi A mı yazacağım? Peki bunu kaldırıp üst tarafa götürdüğümde 20 olması için, pardon 20 değil. Bunu kaldırıp üst tarafa götürdüğümde A derece şuraya gelmesi için A'yı buraya yazdım. Peki A ile bu sefer neyi topladın? 20 eksi A'yı topladın. Doğru mu? Doğru. Peki şuradaki yeşille boyadığım açı 20 derece olur mu? Olur. Bak yeşille boyadığım açı 20 derece. Peki buraya dikkat şimdi. Az önce biz bir eşit kenar göstermiştik değil mi? Hatta onu şöyle pembeyle gösterelim. Peki bak KC pembeyle boyandı. Peki KC kaldırılıp nereye götürüldü? K üssü C'ye. Yani ben ekstra bir ikizkenarlık da burada yakaladım mı? Yakaladım. Peki tepede 20 varsa tabanlarda 80 derece 80 derece olacak. Şimdi soruda bana en başta verdiği 140 dereceyi getirip 80'in yanına yazsam.
140 ile 80'i topladım. 220 yaptı. 360 eksi 220 yine 140. Peki şuraya ben 140 yazdıktan sonra 360 tam açıydı. Geldim şu 140 ile 80'i topladım. 360'tan da çıkardım. Yanındaki kırmızı ikizkenarlıkları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Peki kırmızı ikizkenarlıklara göre tepede 140 varsa tabanlarda 20'ye 20 derece mi olacak şu şekilde? Peki şuradaki K açısı 140 dereceydi en başta. Peki şu an şuradaki K açısı x artı 20 artı 80 değil mi? O zaman yazalım arkadaşlar. X artı 20 artı 80 eşittir 140 derece ise şöyle burada 100 var. 100'ü karşıya yolladım. 140 eksi 100'den ne gelecek arkadaşlar? X değerimiz 40 derece gelecek. Şıklara baktığınızda cevabınız E seçeneğidir. Yani burada en az iki tane ikizkenarlık gördüğümüz için önce yeşil ikizkenarlığın tepe açısı, sonra kırmızı ikizkenarlığın tepe açısı, tam tersi aynı şekilde. Burada ikizkenarlıklar yaparak soruları çözdük diyebiliriz. Benim çok beğendiğim bir soruydu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Eğer siz de beğendiyseniz yorumlarda bunları konuşabiliriz. Evet. Bir sonraki soruya geçebiliriz arkadaşlar. Çokgen sorusu, düzgün çokgenlerden düzgün altıgen. Şimdi birinci şekilde düzgün altıgende AKLF dörtgeni KL üzerinden katlandığında ikinci şekil elde edilmiştir diyor. Tamam. Sonra birinci şekilde KL paralel AF ve AK eşittir 3BK. Tamam. O zaman isterseniz şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Ben şekli, ikinci şekli daha doğrusu kırmızı ile şöyle çiziyorum ki yan tarafa alacağım. Orada küçük küçük şekil üzerinden çözüm yapmak istemiyorum. Bak şöyle kırmızı ile çizdim ve dedim ki bu şeklin aynısı gelsin. Şurada biraz daha büyüterek bunu yan tarafa çizelim. Şimdi tamam. Peki şekli eski haline çevirsem şuradan aynı şekilde ne gidecek? Mavi doğru, yatayda da aynı şekilde, şuradan da doğrusal devam edecek. Şunu unutmayın arkadaşlar. Ben A'dan C'ye şöyle doğrusal birleştirdiğimde gelip o zaman A'dan C'ye doğrusal birleştirirken şu doğruların üst üste gelmesi gerekiyor. Bak şu doğruların üst üste gelmesi gerekiyor. Tamam, bunu sağlamış olduk. K burada, A burada, B, C, D, E, L, F. Tamam mı? Bunu çizdim. Peki paralel olduğu için şuraya 90 derece diyebilirim. Sonuçta biz biliyoruz ki bir kenar şurası A olsun. Burası da A olacak. Düzgün altıgen olduğu için A, A, A kök 3 olacak AC'miz. Çünkü neden? Biz aslında 120 30 30 üçgeni oluşturduğumuz için ne yapıyorum? 360'ı kenar sayısına bölüyorum. 6'ya yani. Dış açıyı buluyorum bak. 60 dış açıysa Ne olacak? 180 eksi 60'tan 120'de iç açı olacak. 120 ve ikizkenarlık aslında 120 30 30 üçgenini oluşturduğu için dik üçgende 120 30 30 üçgeni A A A kök 3'ü sağlayacak. Bunu bir söyledik. Şimdi bana verdiği orana geliyorum. AK şurada, BK altında. İsterseniz şöyle bir şey yapalım. Çift yazalım ki katlandıktan sonra 30 60 90 üçgeni oluşsun. Peki ben gelip BK'ye 2K diyorum bakın. BK'ye 2K dedim. 3 ile 2K'yı çarptım. AK ne olacak arkadaşlar? 6K. Peki 8K, 8K, 8K kök 3 olacak değil mi? Bir kenara 8K yazabilirim. Geldim 8K'yı yazdım. 6K burada var. 2K burada var. 8K da burada var. Peki 30 dereceyi şurada gördüm. Bu üst üste gelen kenarlardan dolayı 6K burada. Şu parçada bu parça eşit. 90'da 6K varsa 30'da 3K. 60'da ne olacak? 3K. Bakın 3K kök 3. Peki bunları bu şekilde yazdıktan sonra bakın şöyle uzunlukları şöyle dikkat çekici bir renkle işaretleyelim. Peki burada 3K varsa getirip alt tarafa da 3K kök 3 yazabilir miyim? 3K kök 3'ü şöyle düzenleyelim. 3K kök 3. Tamam mı? Peki başka bize ne verilmiş? Bak A üssü F üssü ile CD arasındaki uzaklık 3 verilmiş. A üssü F üssü ile CD arasındaki uzaklık, yani şu aradaki uzaklık 3 ise sonuçta paralel oldukları için buradaki mesafe de ne olacak arkadaşlar? 3 olacak. Neden buraya 90 yazdım? Çünkü 30 derece olduğu için ve bir açımız 120 derece olduğu için gelip ben buraya 90 derece yazabilirim. Geliyorum şimdi. Az önce en başta ne demiştim? Bakın A, A, A kök 3 değil mi? Peki arkadaşlar şunu yapabilir miyiz? 8K, 8K şuradan aşağıya doğru indirdiğimiz uzunluk 8 kök 3 olmak zorunda. O zaman yazıyorum bakın 8 kök düzenleyelim. 8 kök 3 eşittir. Ne görüyorsun? 3 görüyorsun. Yanında da 3K kök 3, 3K kök 3, 6K kök 3. 6K kök 3'ü karşıya negatif olarak yollasam. Daha doğrusu şöyle yapalım. Dur. 6K kök 3, 8K kök 3'ü yazmamışız. 8 kök 3 değil. 8K kök 3. 6K kök 3'ü karşıya yolladım. 2K kök 3 3 geldi. Peki K dediğimiz değer ne olacak? 3 bölü 2 kök 3. Doğru mu? Bu burada dursun. Şimdi ben burada ne yapacağım aslında? Düzgün altıgenin çevresi hesaplanacak. Bizden o isteniyor. Peki çevrede 8K varsa çevre eşittir. 8K'yı neyle çarpacağım? 6 ile. Yani 48K soruluyor bize. Peki şunu bir düzenleyelim arkadaşlar. Her paydayı kök 3 ile çarpıyorum eşleniyle. Bu sayede K dediğimiz değer ne gelecek aslında? 3 kök 3 bölü 6 gelecek. Sadeleştirdiğimde de ne olur? Kök 3 bölü 2 gelir. Peki geliyorum buraya. 48 çarpı kök 3 bölü 2 yazıyorum. 48'de 2 sadeleşecek 24. Yanında da kök 3 olduğu için demek ki doğru cevabımız 24 kök 3'müş diyebiliriz. O zaman cevap E seçeneği gelmiş oldu.
Burada aslında uzun gibi gözüken ama en başta 120 30 30 üçgeni aslında bize soruyu çözdürdü. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde şu A'dan C'ye kadar olan uzaklık 8K kök 3 olduğu için aslında bulduğum değerleri birbirine ne yapmış oldum? Eşitlemiş oldum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Geçiyorum. Nereye? Son sorumuza. Şimdi son sorumuza baktık. Ne görüyorsunuz? Birinci şekilde ABCD ikizkenar yamuğunda ABD üçgeni BD üzerinden kesilip ikinci şekildeki AB kenarı CD üzerine denk gelecek biçimde yapıştırılıyormuş. Peki ben mesela şuraya yamuk dediği için bak nokta diyorum, Y açısı olsun. Peki şurada 50 derece mi olacak? Nasıl yaptım? İkizkenar üçgende ikizkenar yamukta taban açıları birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Peki yamuk demek üst tabanıyla alt tabanı paralel dörtgen demektir. Peki 130 ise U harfinden bu alt taraftaki maviyle boyadığım açı ne olacak? 50 derece olacak 180 olması için. Taban açılarına da eşit demiştik. O zaman bu tarafta 50 derece olacak. Yani x artı y eşittir 130 gelmiş oldu. Peki buraya dikkat. Şimdi hangi kenar üst üste geliyordu? AB kenarını CD kenarının üzerine getiriyor. Yani ben şurada noktayı gördürmüştüm ya, bak şöyle noktayı görüyor bu. Peki biz Z kuralından aşağıya noktayı taşısam sadece alt tarafa. Peki iki çizgiyi bakın şurada iki çizgi var. İki çizgiyi Y görecek. Y'yi yazdım. Peki devam ediyorum. Bu 130'un karşısındaki kenarı böyle farklı bir renkle yapalım. Bak 130'un karşısındaki kenarı şöyle çiziyorum. Pembe renk olsun. Peki burada pembe renk aslında nerede arkadaşlar? Şurada. 130'un karşısındaki kenar. Yani ben şuraya 50 derece yazdım ya tabandan dolayı. 130 olması için buraya ne yazarsın? 80 yazarsın. 80'i yazdım. Peki bir şey dikkatinizi çekti mi? 20 derece, 80 derece, 100 derece. Peki bu ikisinin toplamı da ne olmak zorunda? 80 olmalı. Hatta biz ekstra bakın ekstra şu ikizkenarlığı da ortaya çıkarmış olacağız. Onu da neyle yapalım? Şöyle açık yeşille yapalım arkadaşlar. BC uzunluğuyla BD üssü uzunluğu da ikizkenar gelmiş oldu. Tamam, bu burada dursun. Peki biz az önce şuraya Y yazmıştık ya, Y'yi yazdım. Peki az önce pembe noktaya baktığımızda, yani pembe doğruya baktığımızda 130'un karşısındaki kenar pembe. Peki eski yerine de bunu çizersem, yani sen bir nevi şekli eski haline çevirdiğinde bak şu şekilde şekli eski haline çevirdiğinde A burada, burada 130 yazıyor. Bakın üst tarafta 130'un karşısına pembe çizgiyi çektik. Burada da aynı şeyi çekiyorum. Bu sayede burada bir ikizkenarlık yakaladık. Yani tabanda y artı 20 varsa burada da y artı 20 olacak. Peki y artı 20 ile yanındaki y'nin toplamı yeşil ikizkenarlıktan dolayı taban açıları birbirine eşit olan bir ikizkenar üçgen değil mi? Evet. Yani 80 varsa yanında da 80 olacak. Peki o zaman ben bunu 80'e eşitlersem 2y eşittir 60 derece. Y buradan ne gelecek arkadaşlar? 30. Bu arada şurayı bir düzeltelim. 20 olacak burası.
Peki y'yi 30 bulduktan sonra geliyorum üst tarafa. Ne yazacağım? X ile 30'un toplamı 130 derece ise x buradan ne gelecek arkadaşlar? 100 derece gelecek. Çok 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 beğendim bu soruyu. Sizle yine paylaşmak istedim. Yani en azından kesip yapıştırma sorularında 2 tane, 3 tane, yani en az bir tane değil de en az 2 tane ikizkenarlıkla karşılaşırsak neler yapabileceğiz? Bakalım neler yapmışız sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki siz videoyu durdurup çözmüşsünüzdür, bakmışsınızdır. Çözemeyenler de benim gibi bu şekilde çözdüğünü düşünüyorum. Farklı çözümleriniz varsa, yani geometride tabii ki farklı çözümler olacaktır. Yorumlarda bunu tartışabiliriz. Daha kısa, daha uzun, daha farklı çözümler elbet olabilir. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar videoyu bir beğeni bırakabilirsiniz. Bu da son sorumuzdu. 5. sorumuz bu şekilde. Şimdi videoyu yavaştan şöyle kapatalım. Bir sonraki bir yayın 5 soru serimizde görüşmek üzere. Başka hangi yayınlardan sorular istiyorsanız yorumlara bunu dile getirebilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.